Hemen programa geçelim. İlk önce size sormak istiyorum Sayın Pamukoğlu. Çünkü siz de emekli bir Türk Silahlı Kuvvetleri personelisiniz. Gelişmeleri nasıl algılıyorsunuz? Daha önce dikkatimizi çeken bir noktanın da altını çizeyim. Emniyet yoktu daha önceki gözaltılarda. Yani gözaltına alınan emekli generaller doğrudan savcılığa sevk ediliyordu. Şimdi ilk defa normal bir adi suçlu gibi emniyetten de geçiriliyorlar ve ondan sonra savcılığa sevk ediliyorlar. Dolayısıyla süreç de biraz uzamış durumda.
Doğrusu <clears throat> gene savcılara ifade vermeleri olurdu. Olması gereken, çünkü bir kısmı Milli Güvenlik Kurulu'nda görev yapmış. Devletin bütün bilinen, bilinmeyen tüm bilgilerine ve açık kapalı bütün sırlarına sahip olan insanların doğrudan doğruya savcının karşısına çıkıp ifade vermeleri uygun.
Evet. Yani emniyette sorgulanmaları doğru değil diyorsunuz.
Yok, emniyette bulundukları konum itibariyle, çünkü ne derseniz deyin konuşuruz bunu. Bunlar ordulara, kolordulara, tümenlere, tugaylara, alaylara komut etmişler. Türkiye'nin her tarafında görev yapmışlar. Yurt içi ve yurt dışında görev yapmışlar. Bu adi bir suç. Bir de şu var. Neden terörle mücadele? Bu bir seminer. 160 küsur subay ve general katılmış. 3-4 gün çalışmışlar. Her şeyi belgeye dökmüşler. Bütün konuşmalar ortada. Bu böyle çok gizli kapaklı bir yerlerden kuşatarak gelinen, yer altında düzenlenmiş, sonra yıllar sonra yer üstüne çıkmış bir şey değil ki. Ama iş bu hale gelmesini ben asker olarak kişilerin bu durumla karşı karşıya kalması değil. Bu 2003 Mart'ında halledilmesi gereken bir konuydu. Neden? Şimdi izleyiciler yanılabilir. Siz de açıklamada bulunuyorsunuz. Karacılar var, havacı da var. Karacılar var, denizci de var. Değil mi?
Onu ben açıklayayım isterseniz.
Bu
Bugün edindiğimiz bilgileri savcılıktan şöyle bir iddianame hazırlanıyor. Ordu içinde çete kurarak hükümeti devirmeye teşebbüs suçu, suçlama bu. Çetin Doğan'ın başında olduğu bir grup tarafından bu çetenin kurulduğu iddia ediliyor. Orgeneral Fırtına'yla Özden Örnek'in de bu çeteyle ilişkisi olduğu iddia ediliyor.
çete, bu şöyle yanlış o bilgi.
Hayır, iddianame bu.
Bu iddianameyi öyle yapabilirler ama şu var.
Bu benim bilgim değil. Yani doğrudur yanlıştır.
İddianameyi de uzmanca hazırlamak lazım. Bazı bu konuda uzmanlardan ve bu işin içinde olanlardan da bilgi almazsanız, nasıl ben anayasa hukukunu yorumlayamazsam, bu işin harp oyunu ve plan tatbikatı ve seminerinin nasıl yapıldığı ve bölgede kimlerin katıldığını da yorumlayamaz. Buradaki şu, o gün bu şimdi Hava Kuvvetleri Komutanı diye geçen general, o gün Harp Akademileri Komutanı.
Bugün işte Deniz Kuvvetleri Komutanı diye geçen amiral o gün donanma komutanı. Bak tabii şimdi şöyle, bunların hepsi o seminerin içinde.
İşte o isimlere bilgi verildiği iddia ediliyor. İddia bu.
Siz şunu, bu seminerin içinde hepsi. Yani savcıya teslim eden, bir şekilde alınan, getirilen ve teslim edilen dokümanların içerisinden çıkartıyorsunuz. Bunu çete gibi değil, yapılan iş seminer değil mi? 3-4 gün sürmemiş mi? 164 subay, astsubay katılmamış mı? Hepsi konuşmuş mu? Planlar hazırlanmış mı? Ekleri, lahikaları, cetvelleri yapılmış mı? Bunun içerisinden siz suç çıkartmaya veya iddialar <clears throat> ortaya getirmeye çalışıyorsunuz. Bunun çeteyle, çetecilikte <clears throat> affedersin bir şey yok. Bunu şöyle düşünülen şu. Hükümete karşı bir hareket.
Hükümete karşı yalnız bu sefer ordu içinde bir çete kurulduğu iddia ediliyor. Yani Ergenekon gibi değil. Ergenekon'da işte sivil toplum örgütü lideri var, o var, bu var iddianamede.
Bakınız. Bakınız ordu içinde çete, bakınız orada şimdi tabii kişiler tanımıyor.
Hı-hı.
Orada sayılan generaller ve subayların hepsi o seminerde görev alanlar, konuşulanlar, konuşanlar, planın içinde olanlar.
İşte iddia onların çete üyesi olduğu.
Buradaki gördüğünüz herkes, bu generaller, emekli generaller hepsi veya muazzaf kimse onlar, hepsi o seminer içerisinde yer alıp konuşan, görüşen, fikir beyan eden,
Yer alanlar. Zaten gözaltına alınan muvazzaf subaylar da o dönemde daha düşük rütbeyle o salonda bulunan kişiler.
tabi bulunanlar. Yani burada şu, çete, böyle çete olur mu salonda?
Evet.
164 kişilik çete olur mu? Salonda slaytlar görünüyor, ses kayıtlı cihazları alınıyor, evraklar elde dolaşıyor. Kaldı ki orada kara kuvvetleri, deniz kuvvetleri, hava kuvvetlerinin temsilcisi generaller var. Orada bakınız kara, deniz, hava olduğu için, jandarma olduğu için Jandarma Genel Komutanlığı'nın, deniz kuvvetlerinin, hava kuvvetlerinin temsilcileri var, generalleri var. Orada genelkurmayın temsilcileri var. Benim anlatmak istediğim şu. 7 sene önce olan bir mesele. 7 sene sonra buraya çıkma sebebi ne biliyor musunuz?
Nedir?
O seminerin o şekilde yapıldığını, her şeyin konuşulduğunu, edildiğini bilmesine rağmen o dönemin Genelkurmay Başkanı'nın hiçbir tepki vermemesi, her şeyi göz ardı etmesi, örtbas etmesidir. O orada söndürülecekti. Yani şöyle, haklarına dava açarsınız. İdari dava açarsınız. Hukuki dava açarsınız. Siz ne yapıyorsunuz orada dersiniz. Bu yapılmış mı?
Bakınız, suç ferdidir, doğru. Askeri yapı ve komuta içerisinde, hiyerarşik sistemde suç en küçükten en yukarıya kadardır. Orada Karadeniz hava toplanıyor, 160 küsur insan 3-4 gün konuşuyor ve siz Genelkurmay Başkanısınız. Gereğini yapacaktınız. Komutan karar verecek.
Peki ben size başka bir...
Düzeni sağlayacak, hiyerarşiyi sağlayacak. Görevi ihmaldir. 7 yıl önce zamanında olması gereken hareket karşılık verilseydi bugün bunlar olmaz.
Evet. Peki bir soru soracağım. O günkü Genelkurmay Başkanı çok tartışılan bir isim zaten biliyorsunuz. Dolayısıyla o gün Genelkurmay Başkanı buna tepki vermeyerek, eğer bu bir çeteyse bu iddiadır. Bakın kesinlikle bizim iddiamız değildir, savcıların iddiasıdır. Biz sadece onu sessiz kalarak Genelkurmay Başkanı olaya aslında dahil olmuş olmuyor mu?
Çete sessiz kalamazsınız.
İşte kalarak kaldı ama çeteyse eğer
General sessiz kalamaz. Bu bir. İki, Ergenekon diye yürütülen davada da işte yok sarı kız, mor kız, bilmem ne, şunlar bunlar, abuk sabuk isimli darbe planları. Onlardan da haberi var. Ne diyor? Hem vardır hem yoktur.
eldiven.
Diyemezsiniz.
Evet.
Hayır, bir generalin böyle bak. Hiçbir general vazifeyi ihmal edemez. Edilirse mazide de olsa, bunun hele böyle darbelerle ilgiliyse zaman aşımı da olmaz.
Peki.
Kesinlikle bakın bunlar astı onun. Astı bunlar. Benim bütün aslarımın yapıp yapmadığı her şeyden haberim olmak zorunluluğu vardır. Ve onların yaptığı olumsuz her şeyin de hesabını vermem lazım.
Peki o şöyle de iddialar var. O Genelkurmay Başkanı'nın siyasi otoriteyle yakın bir isim oldu. Dolayısıyla bunları engellediği ama aslında pasif kalarak da sürece dahil olmasa bile sonuçta bir pasif direniş gösterdiği.
Ne birinci orada yapılan seminer sonunda olumsuzluklar çıkarsa iddia yürüyor. Ne oldu? Ne hale getirdi Türk ordusunu? Hayır, Türk ordusunu generaliyle, amiraliyle, subayıyla ne hale getirdi? İşte müsebbip. Ben bu kişilerin hemen hemen çoğunu tanıyorum. Şahısları tanıyorum. Bunların hepsi o dönemde bu Trakya ve Marmara'da birlik komutanı olanlar. Yani bir plan semineri yapılıyor, bir hayal var, bir senaryo var, bir plan var, ekleri var, neyse o. Bunun içerisinde görev alması düşünülen muhtemel birliklerin komutanları. Ve 7 yıl sonra eğer bunu zamanında bakınız Yiğit Bey, bu zamanda yapılsaydı Bakın, madem bugün suçlu diye görünüyor, hem bunlar cezalarını çeker, hem bunlar cezalarını kesin çekeceklerdi ve bir kısmı emekli edilecekti ve bakın bu mesele böyle dönme dolap gibi bugünlere gelmeyecekti. Ve bu kadar da can sıkılmayacaktı.
Evet, Nazlı Hanım'a soralım burada. Sayın Pamukoğlu diyor ki Genelkurmay Başkanı'nın bilgisi dahilinde olan bir seminerdi. Dolayısıyla Genelkurmay Başkanı veya Genelkurmay Karargahı olaya müdahale etmediğine göre legal bir seminerdi. O günden bugüne 7 yıl sonra bu niye ortaya çıktı dedi ve birçok soru sordu. Siz de duydunuz.
Bir kere ben her şeyden önce Osman Pamukoğlu'nu, yani emekli olduktan sonra bir siyasi parti kurarak bir siyasi mücadele yürüttüğü için tebrik etmek istiyorum. Yani asıl Atatürkçü kendisidir. Çünkü Atatürk her zaman üniformayla